Bir daha karşıma böyle çıkma. Çıkacağım. Süreyya Hatun nerededir?
Haçlılar esir düşmüş.
Bir Müslüman kadının mahremini açtım. Aldım işte namusunu.
Canımız pahasına da olsa Selahaddin'in onu kaçırmasına engel olmamız gerek.
Böri obasına basıp yerle bir edin.
Yapma Gabriel.
Eğer orduların geri çekilmezse Süreyya'nın cesedini kucağına atarım.
Hepinizin kellesini almaya geliyorum. Evvela seninkinden başlayacağım.
Alçaksınız!
Bu fetih olmayacak.
Komutan! Süreyya zindandan kaçmış.
Selahaddin!
Süreyya!
Süreyya! Bugün burada kazanacağımız bu zafer tüm İslam yurtlarında güneş gibi doğacak.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.